Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün kavut helvası yapacağım. Misafirlerim var. Bir çay bardağı toz şekerim var. Bir bardak suyum var. Bir kaş bardak şey kaşık buğdayım var. Yağımı ekledim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu kavrulmuş buğdaydır. Bunu önce buğdayı kavruluyorlar, sonra değirmenden geçiriyorlar. Bu normal un değil. Bu Vanlı kardeşlerim biliyorlar. Ben Van'dan getirdim bunu. Ben bunu kavuracağım biraz. Şerbetini yapacağım. Şekerimi ekleyelim. Suyu ekleyelim. Bu rengi de böyle yeterlidir. Bismillahirrahmanirrahim. Helvamız da yeterlidir. Servis yapalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Torunlarım buradadır. Torunlarıma yaptım bunları. Bunlar dün gelmiş. Helvamız da hazır. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun inşallah. Görüşmek üzere.